T bir değerini hesaplayalım burada. on iki ile yirminin en küçük ortak katı altmıştır. E B O B'a baktığımızda burada da dört olduğunu görüyoruz. Her, her ikisini bölen en büyük sayı. İçlerinde kaçar tane var diye bakacak olursak burada üç birim, burada da beş birim var. beş ile üçü toplarsak sekiz. altmış bölü sekiz bizim T bir süremizdir. Sadeleştirirsek dört ile sadeleşir. on beş bölü iki, o da yedi buçuk olacaktır. Birincisinin çalışma hızı aynen dursun. Şimdi burada altmış olarak belirlediğimizden dolayı altmışı on ikiye böldüğümüz zaman hıza beş V diyecek olursak altmışı yirmiye böldüğümüzde hız da üç V'dir. Hızlı olan daha çabuk sürede bitiriyor. Birincisini beş V'yi sabit olarak kabul edersek ikincisinin hızını bir bölü altı oranında azaltıyoruz. Dolayısıyla bir eksi bir bölü altı dediğimiz zaman beş bölü altı yapar. üç V çarpı beş bölü altı dediğimde üç ile altı sadeleşir, iki olur. Dolayısıyla hız artık üç V değil beş bölü iki V'dir. Buna da beş V bölü iki diyebiliriz. T iki sürede boyanıyormuş. Normalde bunun alanını altmış birimlik işlediğimiz için en ve boy iki katına çıkarıldığı zaman iki çarpı ikiden normal alan dört katına çıkar. Yani iş dört katına çıkmıştır. Öyleyse altmış değil, gereken süre iki yüz kırk olacak. Buradaki mantığa göre de beş V'miz duruyor hala. Artı diyoruz. Bu sefer yeni hızımız beş V bölü iki. Bu şekilde düşünürsek bu da iki yüz kırk V hızında olacak. iki kere beş on, on beş bölü iki oldu. iki yüz kırk çarpı on beş bölü iki, iki bölü on beş olarak işlem yapılabilir burada. Buradan da otuz iki gelecektir. Dolayısıyla T iki süresi de otuz iki oldu. otuz ikiden yedi buçuğu çıkardığımızda yirmi dört buçuk olur. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir.